Bastonu, beyaz baklavası, simidi meşhur dediler. Çayları koyun, ben geldim. Zonguldak Devrek'teyim. Hanım ablalarım kendi yetiştirdiği her şeyi toplamışlar, pazara satmaya gelmişler. Sade teyze, armudun iyisini kim yer?
Yapan yer, dayılar yer. Maşallah bir armut iki sırımdaydı. Aferin sana.
Ayıp değil mi çürümüş çürümüş şeyleri koymuş?
Çürümüş değil. Asıl o öyle yenir.
Oğlum çürümüş baksana, buruşuk buruşuk. Devreğin meşhur helvası. Fındıklısı var, cevizlisi var, fıstıklısı var. Var da var. Bu helvayı parası olan değil, aklı olan yiyormuş. 40 yıl düşünsem bir ağaç dalının böylesine bir sanat eserine dönüşeceği aklıma bile gelmezdi.
Devrek bastonu hem bir aksesuar hem bir dayanaktır. Güç simgesidir. Bir gösteriştir tabii.
Devrek'te beyaz baklava meşhur dediler. Vallahi ben de sizin gibi merak ettim.
Bahar Kapıda yeni bölümüyle Pazar günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.